Hadi hadi. Hadi bakalım, sen çok güzel bir kuzusun ve başarabilirsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni çok seviyorum ben.
Hediyemiz nasıl oldu kızım?
Çok güzel baba.
Ayaklandı değil mi maşallah bak.
Evet. Çok güzel.
Bu büyüyecek. Senin hediyen oldu bu.
Baba çok tatlı.
Gördün mü?
Evet baba çok tatlı.
Bak nasıl güzel emiyor kızım.
Evet. Ne kadar tatlı. Hadi de, hadi gel. Hadi bakalım. Sen çok tatlı bir kuzusun. Aferin. Baba çok güzel geliyor.
Maşallah kalkıyor bak.
Evet. Hadi bakalım, sen yapabilirsin. Hadi Hediyeciğim. Sen yapabilirsin.
yirmi yıldır hayvancılıkla uğraşmaktayız. Geçenlerde bir tane koyunumuz doğum yaptı. Doğum yaptığında yaptık, yaptıktan sonra annesi kuzusunu kuzusuyla uğraşırken e, almadığını gördük. Ondan sonra biz de e, annesine vermeye çalıştık ama annesi yanına yaklaştı, sonra yine bıraktı. Kuzusunu ayağa kaldırdığımızda kuzunun felç olduğunu gördük. O da bizim bize bir Allah'ın lütfu olduğunu kabul ettik. İsmini de hediye koyduk. Ondan sonra <clears throat> veterineri çağırdık. Hayvana bakım yaptılar. Bilmem ne yaptı ama hayvanın ayağa kalkmadığını, felç olduğunu öğrendik. Biz de biberonla besleme yapıyoruz. Sütünü veriyoruz. Mamasını veriyoruz. Öyle hayvana bakım yaparaktan büyütmeye çalışıyoruz. İnşallah sağlığına kavuşacak.
Böylece bir Allah'ın imtihanından kurtulacağız. İnşallah büyüteceğiz biz de onu öylece. Aileden bir gibi oldu hediye. Biz de ona bakıyoruz. E, kızımla da iyi bakıyoruz, seviyoruz. İnşallah onu o şekilde büyüteceğiz. Biberonla besliyoruz, ilaçlarını vuruyoruz, bakımını yapıyoruz. Kendi kulübesi var, kulübesinin içine koyuyoruz. Orada besliyoruz. Anne sütünü sahip tekrar emzirmeye çalışıyoruz. İşte öyle öyle besleyerek inşallah kendine koyacağız böyle.
Bir kuzumuz doğdu. Babam onun felç olduğunu söyledi. Gerçekten ben çok üzüldüm. Köye geldiğimizde ona bir biberon aldım. Biberon aldığımda da onun içine süt döktüm. Sütle onu iyice besledim. Ee, şimdi biraz daha iyi. Canım sıkıldığında ahıra gelip onunla oynuyorum. Bütün kuzularım çok güzel ama içinde en güzel, en tatlı o. Ee, Hediye gerçekten en güzel, benim en iyi kardeşim.